Arkadaşlar selam, Şungma portallarından bugün bize birinci köy geldi. Benim en sevdiğim mekanlardan biri de kendisi. Çünkü ben bir şamanım ve şamanda burası inanılmaz keyifli. Hemen kutsamamızı daha da arttırmak için enerjimizi basalım. 63.3 yani 63.3 çarptığımızda 94 hasar azaltma ile birlikte bu sefer eldiveni çıkartıyorum. Üste çıkan yangımızı basmışım zaten ve takılabilir yangımızı basıyoruz. 851 M'le başladım. Umarım para limitini doldurmayız. Çünkü içimde öyle bir his var, para limitini dolduracağımıza dair. Şöyle metnin yanına geldim. Normalde hayvan gücü toplayıp öyle yapmanızı öneririm ben. Bu konuda birazcık hata yaptım. Ben şu an bodoslama gidiyorum ama neden hasar yiyorum onu anlayamadım. Şöyle bir kenara çekeyim. Bir şeyim eksik galiba. Evet, bir tek kemeri unutmuşum. Kemeri unuttuğumu sonradan fark ettim. Şöyle kenara doğru çekelim o yüzden. Eksikleri toplarız. Crit delicimizi basalım. Şu an düşen yang miktarı biraz az geldi bana ama anlayamadım sebebini tam olarak. Şöyle yere inelim. Burada bir şamansanız komboyu açmayı unutmayın. Komboyu açtığınızda çok fazla itiyorsunuz yaratıkları. Burada 5 metin kesebiliriz diye düşünüyorum ben. Şöyle önemli olanları aldım. Şirken artılar bayağı para ediyor. Bunları eğer düşürürseniz şirken artıları da toplayın. Ben geri kalanını doğrusu pek toplamıyorum. Şöyle şu yaratıkları bir daha çekelim üzerimize. Burada ayrıyeten ikinci sayfamda Kirin de var. Her halükarda kendime güvenlik amacıyla Kirin de çekmiştim. Bir yere savunma markası basabilirim eğer zorlanmaya başlarsam. Genelde basmıyorum ama yani hesap zorlanmaya başlarsa neden basmayalım? Şöyle hızlı bir şekilde burayı da temizledik. Bir adet şirken artı düştü. Burada elle seçeceğim. Zaten eldivenim yok. O yüzden az eşya düşüyor. Çünkü ben yangı tercih ediyorum. Şimdiden 10 emeğe para topladık. Site yangımı kontrol etmedim. Umarım site yangım bitmemiştir. Bir beni üzücü konu o olabilir. Şöyle birazcık daha içeride kesmeye çalışacağım ama umarım zorlanmam. Zorlanırsam hemen elimi yaşamın üzerinde tutacağım ama zorlanmıyoruz gibi. Canı toplayabiliyoruz mu? Yok, toplayamıyoruz. Askilini attım. Ah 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 ah, takıldım. Takıldım, çok kötü oldu. Keşke takılmasaydım. Takılmasam, hani kenara çeke çeke yapsaydım daha sağlıklı gidebilirdik. Ama şansımıza hemen Metin'in yanına geldik. Ben bir tane savunma markası alacağım. Garanti edeceğim. Yani vakit kaybetmeyelim. Bir savunma bir saldırı markasıyla burayı çok daha hızlı bir şekilde temizleyebiliriz. Şöyle saldırı markamızı da aldım. Normalde ben burada marka kullanmıyorum ama tek başımayım bugün. Yanımda kimse yok gibi gözüküyor. Girmeyen kişiler muhtemelen şu an çok pişman. Birinci köy gelmiyor genelde. Şöyle bloklu peti de çağıracağım. Mindal yerine şunu yanıma alsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir de hayvanlara karşı güç alalım şuradan. Evet, bunu da aldık. Hayvanlara karşı güçle birlikte hasar konusunda absorbemizi gayet arttırırız. Bu güç çiçeklerini aldığınızda arkadaşlar hangi elementi alırsanız veya hayvan, yani birinci köy geldiğinde hayvanlara karşı %20 ekstra veriyor. Bu da sizin gayet güzel bir hasar çıkartmanızı sağlar. Şöyle slotları kesmeye devam edelim. Bu sefer altın şans parasını almayı unutmadım. Genelde ben bunu unutuyorum. Burada önemli olan artı basmalar genelde titan dioksit ve şirken artı oluyor. Birinci köyde titan dioksit yok. O yüzden pek Takip etmiyorum doğrusu yeri. Şöyle yerden de kesebiliriz. Şu Yılat görev kitapları çıktı. Bu çok güzel. Çünkü şu anda Metin 2'de bir Battle Pass var ve bu görev kitapları Yohara'nın ihtiyacımız olan şeyler. Şöyle lanet ayıyı da üzerimize çekelim. Galiba pek bir slot kalmadı etrafında. Başladığımızda 851 M'imiz vardı. 877 oldu. Şöyle bunu kestik. Lanetli kurdu kestikten sonra metnimiz serbeste dönecek. Saldırılabilir duruma gelmesi gerekiyor. Geldi. Saldırılabilir duruma geldiğinde eldiven takın arkadaşlar. Çünkü içerisinden çıkan yaratıklar herhangi bir şekilde yang atmıyor veya eşya drop'u olmuyor. O yüzden direkt gücünüzü arttırabilirsiniz saldırmak için veya şey yapabilirsiniz. Metini kolyemi taktım. Bir eksiklerim var mı diye kontrol ediyorum. Hatta bloklu peti çıkartıp Mindel'e geçebiliriz. Daha fazla hasar verebilmek için kritik delici saldırı hızı potumu da bastım. Birazcık daha hızlı temizleyeyim çünkü tek başımayım. Elimden geldiğince metinleri kesip kutsama kağıdı alabilirim. 6-7. Efsun değiştirme alabilirim. Şurada artılı şuriken var. Metni kestiğimde onu toplamaya çalışacağım. Metne başladıktan sonra durmayı genelde tercih etmiyorum. Çünkü hiç hoş olmuyor öyle bir şey yaptığımda. Metin hasarım birazcık düşük. Çünkü ruh kemerim yok. Ruh kemerimi bulamıyorum şu anda. İkinci bir ruh kemeri yapmıştım ben kendime. Art 9 Ninja'mda şöyle devam edelim. Rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Üzerimizdeki kutsama buff'ı gitmediği sürece herhangi bir şekilde problem yaşamıyorum. Biz hasarımızı vermeye devam ediyoruz. Kutsama buff'ımızı tazeledik. Burada bir şaman olduğum için ve
Yanlış item setiyle olduğum için.
çok fazla hasar yedim. Ben çift set kullanıyorum. Biri kritik, biri çeviklik zeka, diğeri de normal hasar setim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle şunları basalım. Başladığımızda 851 M'imiz vardı. Şu anda 878 var. Evet, linke tıklıyorsunuz. Normal girip kullanabiliyorsun ama linke tıklaman gerekiyor galiba kod için. Kod orada. Oradan çalışıyor diyebiliyorum aktifleşmesi için. Şöyle hemen metnimizi keselim. Şu an bu metinden 6. 7. Efsun atsın. Kutsama değiştirme atsın. Güçlü ekleme atsın. Üzerine bir de titan plaka atsın. Bana yeter drop olarak. Bu Şurma istila portallarından çok güzel droplar geliyor bu arada. Ne aldık? Titan plaka, sağlam ip, sağlam düğüm aldık. Güzel bir drop almadık. Şurada şirken artımız yerdeydi ama onu yok buradaymış. Bir anda kaybettik sandım. Hemen hızlı bir şekilde hop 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 fırtına çiçeğini alma alma alma. Burada ikinci bir taktik olarak size bir hileden bahsedeceğim. Karakter atıp tekrar girdiğinizde portalın içerisinde başka bir noktaya ışınlanıyorsunuz. Umarım bunu düzeltmemişlerdir bu arada. Eğer düzelttilerse şu an rezil oldum ve oyunun en iyi portallarından birini kaçırdım. Evet, bizi haritanın içerisinde ışınladı ve hemen portalın yanına geldik. Bunu açık olarak görmüyorum doğrusu. Yani sistemin bize verdiği özelliklerden biri diye düşünüyorum. Ama tabii bir bug, bir hani açıksa bunu daha fazla kullanmam. Pek sorunlu bir durum olduğunu düşünmüyorum ama doğrusu. Şöyle hemen güç çiçeğini alalım. Bu güç çiçekleri bize %20 hayvan verecek. Gelen slotlarımızı kestik. Burada bol bol yangımızı alıyoruz. Ben hesabımı Köşeye doğru götürmek istiyorum ya. Bir de tamlık skillimizi atalım. Şöyle gelenler üzerimize gelsin yaratıkları, öyle keselim hızlı bir şekilde. Yerden düşen yanklar da burada çok güzel bu arada. Toplamak isterseniz onlar da ciddi anlamda yang atıyor. Benim galiba 3. elim bitmiş. Onun problemini yaşıyorum. Evet, yanklar çünkü çok fazla yere düşüyor. Şöyle bunları toplayalım hızlı bir şekilde. Bunlar 200k, 300k yang bunların her biri. O yüzden toplamamak birazcık hata olur. Ben çıktığımda bir daha giremiyorum ne yazık ki. 3. el alamam o yüzden. Keşke 3. el oyundan çıkmadan alınabilseydi. Karakter attığımda çalışmadığı için 3. el çıkış yapmak gerektiği için çıkışta da ne yazık ki beni portaldan atacak. Üzücü bir durum. Yani az önce de yang az attı diye düşünmüştüm. Bu durumdan dolayı atıyormuş. Bakın slotların yarısını temizledim. Neredeyse 30 M attı. 3. elimi var. Evet, chatten arkadaşlarımız 3. elimin olduğunu söyledi. Ah, 3. elim olmasına rağmen yere bu kadar yang patladıysa ben bugün birazcık şanslıyım galiba. Burada eğer takılabilir altın şans paranız yoksa şansınızı kontrol etmek için gittiğiniz yaşlı kadından ekstradan kötü şans muskası alabilirsiniz. Bu kötü şans muskası size %30 ekstra yang drop'u sağlayacak. Bundan da faydalanmayı unutmayın. Maymun peti kullanabilirsiniz. Daha iyisi olarak Bushido kullanabilirsiniz. Bushido'nun yang oranı maymun petine göre daha iyi. Eğer bir Bushido'nuz varsa kullanabilirsiniz. Şu an benim hiç yang bonusum yok. Ekstrada şöyle göstereyim size mevcut yang bonusumu. Bonuslardan envanteri şurada anlık kapatabilirim. Keşke envanteri kapatıp sermaye, evet açmak varmış bu arada. Ben bunun bu şekilde çalıştığını bilmiyordum. Envanter yokken yangımızı takip edebiliriz. Burada 911 M'imiz oldu şimdiden. Yaklaşık 60 M'den fazla kastık. Şurada ekstra slotlar kalmış. Slotları üzerime çekeyim. Ekstra yang oranımız %250. Şu anda bu arada ben ölebilirim. Buradaki slotlar inanılmaz fazla vuruyor kutsamam olmadığında. Şöyle bir geçici kutsama basayım üzerime. Bunun oranı daha düşük. Şöyle üstte de bir yang oranı daha. İki kat yangım sıfır ne yazık ki. Güzel bir yang drop'uyla itemlerinizde yangla birlikte burada inanılmaz güzel yang alabiliyorsunuz. Bana birkaç arkadaş yaptığını söyledi ama tam olarak kendim görmediğim için referans olarak vermiyorum. Ben metin başı yaklaşık 100 M alabiliyorum çok basit bir şeylerle. Keşke ama yanklı peti de alabiliriz bu arada. Nesne Market'te şu an yok. Birkaç gün önce vardı. Eğer beyaz kedi kafesi görürseniz burası için kullanabilirsiniz. Bende ne yazık ki bundan yok. Pek beyaz kediyi çevirmedim. Ama varsa onu da burada yang için kullanabilirsiniz. Şöyle kritik delici saldırı hızımızı basalım. Aslında Alastor'un da verdiği yang oranını bir kontrol etmek lazım. Güzel bir yang veriyorsa onu da kullanabiliriz burası için. Slotlar titanyum dioksit atabiliyor belirli haritalarda. Karanlık, yani katakombun istila modunda ve büyülü ormanın istila modunda atıyor ama ne yazık ki birinci köyde şirken artı atıyor ve genelde Köy artı basmaları atıyor. Daha doğrusu bölgesine göre artı basmaları atıyor. Ormandayken mitril atabiliyor, akik atıyor, titan atıyor, ay taşı atıyor slotlar. Hatta geçen tek bir metin kestiğimde yardımla birlikte birkaç insan saldırıyordu. 2-3 tane eşya düşürmüştük. Şans paramızı birazdan çıkartalım. Evet. Burada aynı hatayı benimle yapmayın lütfen. Bu haritamızda şans parasını metin keserken çıkartın. Çünkü buradaki slotlar herhangi bir şekilde drop veya yang atmıyor. Bu bir bug mı? Yoksa Gameforge bu şekilde mi düşündü? Bunu böyle mi planladı bilmiyorum. Bakalım. Buradaki portallar rastgele atıyor. Bir de portalları bitirdiğinizde ekstradan kupa ödülleri alabilirsiniz. Bu videonun sonuna doğru kupa ödüllerini portal bittikten sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Portallar random açılıyor. Herhangi bir günde bu açılacak diye bir durum yok. O yüzden ödüllerini almak birazcık uğraştırıcı. Bir hesap haftada 4 kez girebiliyor. Eğer aynı item setiyle takılabilecek hesaplarınız varsa kaç kez girebilirsiniz. Şöyle metnimizi kestik ve aldığımız eşyalar hazine parşömeni derece A, bu inanılmaz değerli. Hazine parşömeninden birkaç arkadaşımla birlikte çok güzel ödüller alabilirim. Hazine parşömeniniz Namgam yarığındaymış. Bunu istersem satarım ya da kullanabilirim. Belki kendim kullanıp boss odasına girmeye çalışırım. Şöyle hemen ikinci metnimize doğru gidelim. Biri köy ortasında, biri yukarıda geldi. Hız potumuzu bir daha basalım. Hız potumuzun süresi dolmuş. Tepeye doğru ilerleyelim. Bunu kullanıp belki Enigma rehberi de yapabiliriz. Aynı haritalar üst üste açılabiliyor. O yüzden bir problem yok. O tamamen şans hangi gün neyin açılacağı. Hazine parşömenlerini de satmak derken ufak bir yanlış anlaşılmayı düzelteyim. Bu hazine parşömenlerini satarken siz de katılıyorsunuz giren kişilerle, ödülleri paylaşmış oluyorsunuz. Şöyle hemen buff'ımızı tazeleyelim. Az önce buff'ımızı yanlış tazelemiştik. Onu bir düzelteyim. Şöyle yanklarımızı güzel bir şekilde toplayalım. Metne bodoslama denemek istiyorum tekrar. Metne bodoslamalarda birazcık problem yaşıyorum bugün. Daha önceden çok sorun yaşamıyordum ama bu ara metne bodoslamalarda birazcık can konusunda problem yaşıyorum. Şimdiden güzel güzel yan. Evet, bu sefer yaşamadım nedense ama elim yaşamın üzerinde dursun. Evet, yanlış itemden dolayı benim HP absorbeli bir itemim vardı. Eşya droplu HP absorbeli. Ben sabahtan beri yanlış bilezikle takılıyormuşum burada. Şimdi onu fark ettim. Şu slotları hızlı bir şekilde kestikten sonra metni keserken şurada ikinci bir bileziğimiz var bizim. 20 eşya düşürme, 5 yarı insan, 15 büyü, 10 HP absorbe. Ondan dolayı problem yaşıyormuşuz. İstilaya kimse gelmediği için Titan'ı tek başıma kesemeyebilirim. Hani dayanabiliyorum ama bu metin niye açılmadı? Şurada slotlar oldu. Yaklaşık bir won kasmış olduk. Bu arada bu metinin başlangıcıyla yerden yankların çoğunu toplamamama rağmen ilk metinde ve bunda bir won'a ulaştık. Portal açıldı. Tekrar şöyle HP absorbeli kolyemize geçelim. Eşya droplu. Ben ilk metinde bundan dolayı zorlanmışım bu arada. HP absorbeli bileziğimizi kullanmıyormuşuz. Yanlış yapıyoruz. Eğer sunucunuz boşsa ve bir suraysanız, suralar çok rahat çünkü çoğu haritada daha rahat şamana göre. Çünkü büyücülere karşı da iyi oluyor. Akşamları mapleri farmlamanızı öneririm. Yani gayet güzel para kasabiliyorsunuz. Buradaki sarı parçaların onlusu para ediyor. Onlusu 7M bizim sunucuda. Parlak parçalar çıkıyor. Parlak parçaların Tanesi 7M, 5M, 3M şeklinde gidiyor. Ki yanında direkt yang düşürüyoruz. 100M direkt yang düşürdük ve benim şans param yok çoğu yerde. Hani yang bonusum itemlerimde yok, kalkanımda yok. Başka hangi itemlere yang bonusu geliyordu hatırlamıyorum ama hiçbir itemimde yang bonusu yok şu anda. Şans parasını artık çıkartabiliriz bu arada. Metni kestiğimiz için eldivene geçiyoruz. Derken kutsamam bitti. Buff'ları tazeleme noktasına geldim. 3 saatlik şans parasını takınca para atmıyor mu? Yok, onu attığımızda ekstra para atıyor. İki kat para atıyor. Bakın az önce ekstra yang bonusum taktığımda eklenmemiş. Bu arada evet eklenmiyor. Az 250 idi. Yerdeki yanklar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2.1 M var aslında şu yerde. Şunu almamız lazımdı. Şöyle hemen saldırı hızı iksirlerimizi kasalım. Ben Shumma'yı genelde acil yang ihtiyacım olduğunda kullanıyorum. Yani eğer birinci köy gelirse şey yapıyorum. Zaten bir titan kemeri basma planım vardı. Size de söylemiştim. Şu an 20 parçam var. 2 parçayı bugün aldım buradan. Genelde yanıma giren insanlara böyle çok güzel ödüller atıyor bu metinlerden. Bana böyle çok güzel ödül alamadım. Bir arkadaşa 5 tane güçlü ekleme çıktı. Geçen gün giren. Bir bana düşmüyor galiba böyle güzel eşyalar. Arkadaşlar Metin'den drop'umuzu aldık. Tekrar titan plaka, sağlam düğüm, ruh taşı ve sağlam ip çıktı. Bunlar artı basma malzemeleri. Bu arada yankları da almamıştık. 218K, 109K, 238, 40K, 95, 281K, bu da 223K'ymış. Şöyle sıradaki metnimize doğru gidelim. Köyün ortasına doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar sıradaki metnimize geldik. 946 M ile başladık. Şöyle buradan da güzel bir miktarda niye vuramıyorum? Sersem yedim galiba az önce. Etrafta şu metnin tüm slotları üstüme gelse böyle parça parça uğraşmasak çok güzel olur. Burada irade topazı da düşürüyor bu arada bu slotlardan. Sarı parlak parça çıktı. Direkt kendisi 7M'dir. Bizim sunucuda, hatta yeni sunucularda buradan çok daha fazla para alabilirsiniz. Özellikle bir sunucuya yeni başladıysanız ve buraya çıkıyorsanız zaten buradan düşen artı basma malzemeleriyle ciddi anlamda paralar kasabilirsiniz. Çünkü her bir sarı parlak parça daha düştü. Bir 7M daha aldık. Yangın dışında 20M'den fazla da yang aldık şu anda. Prens 3'ümüz var yerde. Artık binekten inebiliriz. Şöyle şunu keselim. Yerde önemli bir şey var mı? Prens 3'ümüz varmış. Sarı parçalar varmış. Bu sarı parçalarda 700K bizim bu sunucuda ve çok hızlı gidiyorlar. Şu slotlar gelseydi güzel olurdu ya. Aslında bir Vayne'le buraya girmek çok iyi olur. Çünkü çok fazla eşya atıyor. Ben burada bloklu petteymişim. Bunu bir değiştireyim hemen. Hasar petinde değilmişim. O yüzden hasarım birazcık azmış bir önceki metne. Şöyle metin açılmış olması gerekiyor. Açıldı metnimiz. İnelim domuzumuza. Derken kutsamamız bitti. Bu hata, buna çok dikkat etmem gerekiyor. Benim üzerimde yılan itemi olmadığı için defansım çok düşük. O yüzden kutsamam %96 civarı bir hasar azaltıyor. O yüzden pek bir problem yaşamıyorum kutsama varken ama kutsama bittiği anda ölüyorum birazcık. Bu metnin sonuna doğru hadi ödüllerine bakalım. Arkadaşlar bu metnimizi de şu anda yok ediyoruz ve ödül olarak güçlü ekleme aldık. Umarım... çok kötü oldu bu durum. Ödüllerime bakamadan aynı yerde metin çıktı. Bu benim tüm planımı mahvetti ama Böyle olmaması gerekiyordu. Ödüllerimi toplayacaktım. Şöyle ilerleyelim. Ruh taşı, titan plaka, şimşek otu atmış. Ayrıyeten oraya yaklaşıp ödüllerimi almam lazım ama alamıyorum. Alamıyorum şuradan ödülleri. Çok kötü oldu bu durum. Şu hızlı bir şekilde tüm slotları temizleyelim. Temizledikten sonra bu ödülleri alalım. Arkadaşlar selam. Portalımızı bitirdik. Son metni kesmek üzereyken ne yazık ki sürem doldu. Bugünkü hasılatımız portaldan 4 tane titan plaka, 2 sağlam ip, 4 artılışırken 4 sağlam ip, 4 sağlam düğüm, 2 tane sarı parlak parça, bir tane ise hazine parşömeni A oldu. Bence güzel oldu. Güçlü ekleme aldık. Pardon, ben güçlü eklemeyi unuttum. Şuraya arkaya bir noktaya atmıştım güçlü eklemeyi. Şuradaydı. Şimdi buradaydı güçlü ekleme. Envanterde bir yere koydum ama bir adet de güçlü ekleme aldık. Ben şu an göremiyorum muhtemelen. Daha net bakayım. Güçlü ekleme, güçlü ekleme. Odaklandım. Yine bakıyorum. Evet, güçlü eklememiz de burada. Güçlü ekleme de aldık. Şurada da bir adet güçlü ekleme aldık. Güzel bir portal oldu. Yanımda kimse yoktu. Tek başıma olmama rağmen yanımızdaki %148 M Yang'la hiçbir şekilde Yang bonusu olmadan bence güzel şeyler başardık. Arkadaşlar az önce portaldan çıkarttığımız hazine parşömenini şimdi başlıyoruz. Başlayamıyormuşuz. Ben tam koordinata geldim sanıyordum kendime ama hazine parşömenlerini level'lara uygun bu boss'tan alabilirsiniz. Şöyle hemen şey yapalım. Buff'ımızı tazeleyelim. İçeri girelim. Savaşımızı başlatıyoruz. Bir aşama oluşturuluyor. Lütfen bir daha dene. Binekten inmen lazım. Heh, başladı. Vo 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 vo. Vo vo ölüyorum. Çünkü simya kapalı. Simya kapalı. Hayır. Ben niye ölüyorum? Ya, slotların çoğunluğu yakın dönüş olduğu için bu arada çok rahat bir şekilde burada dayanabiliyorum. Şöyle var olan simyalarımı da size göstereyim. Envanterimi kapatıp şöyle bir yeşimim. Düz bir safir ve granamız var. Burada ilk dalgada rüzgar geliyor. Sonraki dalgada karanlıklı bir boss çıkacak. Daha sonra da yarı insanlı bir kısım var. Yanlış hatırlamıyorsam. Kademe kademe. Tabii random mı geliyor yoksa hep bu sırada mı geliyor emin değilim. O yüzden deneyip göreceğiz. Kutsama bitti. Kutsama bittiği anda ben de bittim bu arada. <laughs> Şöyle kutsamamızı tazeleyelim. Yani kutsama o kadar fark ediyor ki. Kutsama varken 400, 500, 800 hasar yiyorum. Boss çıktı evet. Karanlıklı boss'umuz geldi. Şurada gelen boss'umuzu keseceğiz. Çok güzel hasar vuruyoruz bu arada boss'a. Şimdi boss gerçek mi sahte mi grubunu kestiğimizde öğreneceğiz. Şimdi metin kısmımıza geldik. Metnimize saldırabiliriz. <laughs> Enigma metnimizi de çok hızlı bir şekilde kestik ve bir portal oluşturuldu. Bu portallardan ikisinden biri, daha doğrusu üçünden biri, dörtmüş. <laughs> Dördünden biri, ben üç tane ya da iki tane açıldı sandım. Ben şansımı bundan yana kullanmak istiyorum. Bu tarafa doğru alayım seni Oğuz. Hadi içeri girelim. Neye geldik? Gerçek metin taşını bulacağız. Burada dikkat et. Metni kestiğin anda ölüyorsun. Metinler patlayıp seni öldürüyor. Metni keserken at skill'i atman lazım. Yok, fayda etmedi. İkimiz de sahte metin bulduk. Şu ortadaki mi gerçek? Sen canı azalınca uzaklaşırsan ben skill'e de kesebilirim. İkinci bir taktik olarak. O işe yarıyor. Sen canını uçta bırak, ben skill'e keseyim. Çok güzel, bu da sahte. Geçen sefer bir kez arkadaşla bu şekilde şey yapıyorduk. Metni patlatırken bu arada başımıza geldi. Sizin başınıza gelmesin. Tam o kaçarken ben kaçarken onun o patlama alanının içine girip ölmüştüm. Metne hasar birazcık delay'li gidiyor galiba bu arada.
Canını şurada bıraktığımda bile patlıyoruz. Şu noktada gitmem bırakmam gerekiyor galiba. Gerçekten son metin mi gerçek metin ya? Ha, metni bana mı saldın onu? Bir enigma ödülünü alıyoruz önce. Hop. Eldiven, eldiven, eldiven. Dur, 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 dur. Eldiven, eldiven tak. Eldiveni unutma. Şimdi gizli odayı bul. İçimdeki bir ses. Bu ya. Bence gizli oda bu. Sol mu diyorsun? Bence bu. Tamam, bu sefer bence benim düşündüğümdü bu arada. Bu arada büyük ödülü almadığınızda Enigma'nın ödülleri genelde güzel olmuyor. Ama o büyük ödül odasına girerseniz inanılmaz ciddi ihtimalle para kasabiliyorsunuz. Şöyle köyümüze gidelim. Enigma sandığından pek güzel bir şey atmıyor doğrusu. Yo, hani asıl odayı, hazine odasına girebilirseniz büyük parayı alıyorsunuz. Biz bir şansımızı denedik. Bu sefer olmadı. Umarım bir sonraki sefer hazine odasına girebiliriz. Arkadaşlar posta kutusundan Enigma ödülümüzü alıyoruz. Enigma ödül derece A. Pek içinden bunun güzel bir şey çıkmadığını biliyorum. Şöyle sizinle beraber hazine sandığımızı açalım ama. İçinde umarım güzel bir şey alırız. İlk açışımızda bir adet kusursuz küpe sandığı, uyuyan ejder yelpazesi, 9. yolun kitabı 2 60, kusursuz tılsım sandığı ve en sonunda da ejder hükümdarı attı. Ne yazık ki bu sandıktan zaten güzel bir şeyler çıkmıyor. Onu biliyoruz. Arkadaşlar selam. Bir anahtar, yani bir enigma maceramıza daha geldik. Bir anda anahtar dedim, bilmiyorum. Anahtar map'inin oradayken anahtar farmına başlıyoruz galiba. Bir iki item yaptım ve bunu ilerleyen dönemde göreceksiniz. Şu an hala çok eksiğim var. Şöyle biz enigma portalına girelim. Girişimizi yaptık. Günlük ödülümüzü buradan hızlı bir şekilde çıkartalım. Bakalım hazine odasına gidebilecek miyiz? Savaşı başlat dedik. Ama bu geçen de bu hata yaşandı. Hemen buff'ları tazeleyelim. Bir Enigma'dan hazinemizi alalım. Hazine odasına gidip 50 tane gece ciddi istiyorum ben. Tabi pek umudum olmasa da. Yaklaşır mısın? Bu yaklaşmamıza rağmen böyle başlamıyor nedense bir türlü. Geçen sefer de böyle 2 dakika falan bekletmişti başlatmak için. Aşama oluşturuluyor diye. Biraz yavaş oluşturuyor bu Enigma'yı. Muhtemelen o oluşabilecek kombinasyonları yapıyor galiba. Evet başladı. Evet, başlamak için 4 dakikam var dedi. Hazırlamış portalımızı. Haydi gidelim. Ortaya gidiyoruz. Pelerini spamlıyoruz. Vurduğumuz sürece ölmeyiz zaten. Şöyle meleğimizi çağırdık. Tamamen bloğumu arttırayım bunlara karşı. Evet, tılsımımızı değiştirelim. Yüksek hasar çıkartabilmek için envanteri burada kapatacağım. Buradaki sistemde arkadaşlar önce bize birkaç dalga boyunca yaratıklar geliyor. Bu yaratıkları temizledikten sonra bir adet boss'la karşılaşacağız. O boss'u kestiğimizde bir tane ödül sandığı var. Bu ödül sandığından ödüller alıyoruz. Asıl o ödül sandığını kestikten sonra bu Enigma'nın, yani puzzle'ın asıl hazine odasını bulma ihtimaliniz var. %25 şansla. Son 3 dalga daha var. Bunlarda 8 dalga ya da 6 dalga çıkıyor. Tam o bir ki geçen sefer 6 çıktı.
Bir kez 8 çıktı galiba, seviyeye bağlı. Bir bakalım neler gerekecek. Enigma gecesinde şöyle bol bol pelerin basıp basıp çekiyoruz şu anda. Buradan da başka bir boss'a yetişeceğim. O yüzden böyle hızlı bir şekilde kesmek istiyorum. Umarım metinlerde çok zorlanmayız. Hızlı bir şekilde gerçek metni bulabiliriz. Son dalgamız olması gerekiyor bu. Buradan sonra da evet, buradan sonra geldik. Boss gelecek bize bir tane karanlıklı boss. Buranın slotları, ilk slotlar rüzgar. Bir tane karanlıklı boss'umuz var. Ondan sonra sizi ne yaparsanız yapın tek atacak bir metin odası var. O metinleri öldürürken dikkat etmek gerekiyor. Canı böyle azalırken kaçmak gerekiyor direkt. Ben onu biraz çözdüm. Birazdan size de nasıl yapıldığını göstereceğim. Belli bir cana yaklaştığı anda direkt uzaklaşacaksınız. Şöyle boss'umuza vuralım. Bu arada beceri hasarım çok güzelmiş boss'a karşı, onu fark ettim. Derken tabii Oğuz tek attı. Tabii ben yarı cana getirdiğim için defansları kırıldı. Metin 2'deki her zaman aksi, hani biliyorum her seferinde canı azaldığında daha az hasar yer ama burada farklı işliyor. Bu arada espri yapıyorum. Gerçekten öyle bir durum yok. Şöyle Enigma metnimizi aldık. Bu metni yok ettiğimizde bir sonraki kata geçeceğiz. Şöyle metnimizi hızlı bir şekilde keselim. Ve bizi bir sonraki odaya atacak. Portalımız geldi. Ben şu ikinci portaldan gitmek istiyorum. Burayı bugün şanslı hissediyorum. Hadi bakalım bize nasıl maceralar oluşturdu oyunumuz. Gerçek canavarı bul. Evet. Tüm canavarları yok edeceğiz burada gerçeği bulana kadar. Bu slotlara karşı yarı insan işliyor. Herhangi bir elementleri yok. Yarı insan direnci işliyor mu emin değilim. Bayağı beceri vuruyorlar. Ben çok fazla hasar yedim bu slotlardan. Şöyle yakına döneceğim. Şamanları keseceğim. Umarım ilk dalgada gerçek slotları bulabiliriz. Bu karakterleri böyle hoş yapmışlar bu arada. Hani Şaman, Lycan. Çok merak ettiğim bir şey var. Acaba burada yelpaze ve boss direnci var mı? Portalı bulamadık. Tekrar odayı tekrarlayacağız. Ben bu odadan odayı tekrarlamak istiyorum. Burada savaşçılar birazcık yuh ruh uçuruyor. Burayı VS'lik eşyalar deneyen arkadaşlarımız olmuş. Yarı direnci işlemiyormuş. Burada Enigma generalimiz var. Ben onu yeni gördüm. Şöyle Enigma generalimizi hızlı keselim. Şamanların hepsi üstüme döndü bir anda. Hayır ama ya. Enigma generalini öldürdük. Hazine sandığımızı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar Enigma'yı bitirdik. Bu Enigma'nın basit kısmıydı. Burada Enigma'dan geldik. Bize posta kutusundan kötü bir ödül gönderdi. Şimdi 4 tane şansımız var. Ben bu sefer nereyi hissediyorum? Emin olamadım doğrusu. Şöyle hangisi böyle daha gerçekmiş gibi duruyor. Kayalardan bakmak istiyorum. Ama böyle şöyle bir garip bir taktik geliştireceğim. Yere bir eşya atacağım. Hangi yöne doğru gidiyorsa o eşya gerçektir diye bakacağım. Bu arada bir adet gece ciddi almışız. Ben onu fark etmedim. Slotlardan düştü galiba. Şöyle yere attık potu. Potumuz hangi yönümüze doğru baktı? Şu yön. Şu çapraz. Şuna da o önümüzdekine daha yakın. Bir iki eşya daha atacağım yere. Yakınlığını ölçeceğim. Bizim attığımız yöne doğru gidiyor. Ben yok. Burası ya. Burası. İçimde burası var. Kesin dışarı atacak. Hissetmiştim. Enigma ödülünü aldık arkadaşlar. Posta kutusunda ödülümüz var. Benim buraya biraz seçisim vardı. Yarın bakalım. Güzel bir Enigma parşömeni düşürürsek hızlı bir şekilde tekrar deneyeceğiz. Arkadaşlar umarım buradan keyif almışsınızdır. Sizin için beğenebileceğiniz videoyu hemen üstte sabitliyorum. Görüşürüz.